Hocam varikosel için ne tavsiye edersiniz? üç yıllık evliyim, çocuğumuz olmuyor. Ha, çoban çökerten seti B. Çoban çökerten ne yapıyor? Çentisin denen bir madde içerir. Bu beyindeki hipofiz bezesinin salgılamış olduğu luteinizan hormonunu salgılamasını artırıyor. Luteinizan hormonu erkeklerde testosteron, kadınlarda östrojen hormonunu düzenler, artırır. Hormonları artırıyor. Ve tabii ki bunun içinde ozon yağı var. Ozon yağıyla testislere masaj yapıyorsunuz. Zencefil var. Damarlardaki plakları çözer. Kan akışını düzenler. Meşe mix var. Bağırsakları temizler. Spirulina var. Vücudun ihtiyacı olan vitamin, mineral, enzim, amino asit hepsini karşılar. Sorun değil. Bunları düzenli kullanın. iki üç ay sonra tekrar denemeye başlayın. Çok çocuğun adını ben verdim. Elhamdülillah.